İyi akşamlar. Maç öncesine döndüğümüz zaman evet, takımım son periyotta daha düzenli, daha disiplinli oynayan bir takım görüntüsüne sahipti. Daha kompakt oynayabiliyorduk. Eksiğimiz yeterince net gol pozisyonu üretememekti. Genelde çalışmalarımızı bu yönde yoğunlaştırdık. Samsun maçından sonra arada kupa maçı da vardı ama genelde hem analizler hem de antrenmanlar ofansif yoğunluktaydı. Rakibimize geldiğimiz zaman hemen hemen bütün maçlarda istediği puan alamasa da rakibine sorun çıkaran bir takımdı Karagümrük. Çok dikkatli olmamız lazımdı. İlk yarıya baktığımız zaman evet, oyunda genel bir bize daha yakın olan, daha üstün olan bir oyun vardı. Bir iki pozisyon da bulduk ama maalesef değerlendiremedik. İlk yarıdaki eksiğimiz neydi? İlk yarıdaki eksikliğimiz topu rakipten geç kazandık. Karagümrük takımı da dönem dönem ceza sahamıza geldi. Bir tane de pozisyonda buldular. Herhalde sağdan dışarı vurduğu oyuncunun pozisyon. İkinci yarıya baktığımız zaman ama bu ilk yarıdaki tek eksiğimiz olan topu geri kazanmayı da geliştirdik. Rakip yarı sahada baskıyı kurduk. Sahada ofansif oyuncu sayımız çoğaldı. Duran toptan da olsa bir golle bence değerli bir galibiyet aldık. İhtiyacımız olan bir galibiyet aldık. Evet, dediğim gibi hücum agresifliği noktasında yolumuz var. Daha iyi olmamız lazım. Bireysel oyuncu performanslarının o bölgede daha yukarı çıkması lazım ki bu da bizim görevlerimizden bir tanesi. Ama dediğim gibi kritik bir galibiyet. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Karagümrük takımı da her maç olduğu gibi bu maçta futbolun doğrularını yapmaya çalışıp iyi mücadele etti. Onlara da geri kalan maçlarında başarılar diliyorum. Soru var mı? Tamam, iyi akşamlar.